Ben bir daha söylüyorum, şu olay istisnalar kaideyi bozmaz. Mutlaka samimi olanlar vardır ama şu olayda meyancılık yapanlar, yanpeşçilik yapanlar, arkanızdayız, yanınızdayız diyenler, ey diyenler, yanpeşler. Belediye başkanı bir tesis açıyor, proje anlatıyor. Buraya yorum yok, burada beğeni yok. Ama ne zaman ki gambersiz düğün olmaz hesabı, bir gamber var, bir düğün var, bir bela var, bir şamata var, curcuna var. Herkes çıkmış bir müdafaa hukuk cemiyeti gibi sözde belediye başkanlarını, Sayın Faruk Özlü'yü sahipleniyorlar. Arkandayız diyorlar. Çoğunun oy verdiğini zannetmiyorum. Çünkü birebir yaptığım temaslardan bunu da gördüm. Düzce bunu, Düzce bu kavgayı, Düzce bu diyaloğu hak etmiyor ya. Mutlaka vardır ama birileri, Düzce'nin büyükleri, ekabirleri, Düzce'nin sağduyulu insanları bu işten rahatsızlar. Ama bu işten rahatsız olmayanlar, bu işten keyif alanlar işte kar muhabbeti zarar hazinenin diye makamda, mevkide, yetkide, imkanda, fırsatta şereflenen şerefsizler tabiri caizse. Bu kimseye faydası yok bunun. Ben bugün özellikle hani Faruk Bey'in resminin yırtılması anlamı ne ya? Bu çirkin saldırının anlamı ne? Ne anlatıyorsunuz? Nedir bunun karşılığı? Neye hizmet ediyor? Attığın taş, atılan taş ürkütülen kurbağaya değiyor mu?